Konuşma Somer. Çık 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 çık. Hastasıyız dede.
<laughs> Üst üste iki kaçak yakalayınca arkadaş coştu. Arkadaşlar merhaba. Yeni bir videoyla tekrar beraberiz. Şimdiden izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Like atmayı unutmayın.
Burada kaçacak ha.
Yorumlarınız bizim için değerli.
Ali eşini kaybettim.
Lütfen yorumlarınızla da destek olun. E o zaman şey yapmayın.
Aa, aşağıda bak.
Teşekkürler. İyi izlemeler. Salmayın, uçurmayın. Eş tutun.
Ben anlamadım. Kuş sabah uçurdum. Kuş takla atıyor. Fişekleniyor. Kuş bir gitti. Kayboldu yani. Epey sonra geri geldi. Bu sefer de takla.
Yorulmuştur. <laughs> Demiştir taklatsam da aynı yemi veriyorlar, atmasam da ne gereği var. Bu normal senin Arap mı?
Valla o Arap kimin ben de bilmiyorum. Bizim Araplara benzettim ben.
Az önce
Ellemedim.
kümese bir Arap girmiş ama arkadaş seçememiş bizim kuş mu değil mi diye. <laughs> Tekrar uçurmuş.
Yavru.
Bir kaçağımız daha var. Aa, geldi bile.
Evet geldi.
Çok hızlı kaçak bu.
Ama yavru.
Arkadaşlar bugün gün bereketli. Amanın. Hadi yavrum, bu rahat.
Yavru.
İnşallah yani.
Bu yavru da
Aç.
yabaniyi gönder yoksa kuşu ürkütür o yabani. Çekiyor mu amcaoğlu sen? Aha yakaladım. Helal olsun sana.
İşte ya işte böyle kaçak dediğim böyle yakalanır.
Seni de içeri alacaklar Murat gibi, ne yapıyorsun?
<laughs>
Kuşa şey işkence yaptın diye ya.
İşte arkadaşlar elimle yakaladım. Çekiyor inşallah bu. Bir, iyice karardı ekran.
Vallahi.
<laughs> Çekiyor ama şu an duruşa göre çekiyor. Zannedersem pilim zayıfladı. Şş.
Marka da var da.
Var mı şey? Sahibini arayalım. Ben şuna şarj takayım. Çok hızlı oldu.
Oradan geldi ha, şu Muratların yanındaydı. Sen konuşma Somer. Çık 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 çık. Hastasıyız dede.
<laughs> Üst üste iki kaçak yakalayınca arkadaş coştu. <laughs>
Çekme çekiyor.
<laughs> Oğlum sen bilmiyor musun kayıttayız.
Amcaoğlu ne yapıyorsun sen ya? Vallahi çekme onları, ayıp olur.
Olmaz. En numara. Evet.
Ben de Necati Gül'e şey yapıyorsun.
<laughs> Güver, güvercin besleyen arkadaşlar kaçak yakaladıktan sonra geleneksel bu dansı yapıyorlar. <laughs>
Hastasıyız dede. Ali evet. Kesin Ali'nin telefona sarılmış beni arıyor ha. Ne yakaladı?
Ali mi arıyor?
Ama bu kuş Murat'ın olabilir. Kavar ayağında Mehmet Birol diye. Ha, o taraftan geldi yakaladım. Bir tane de beyaz yakaladım hani kelebek.
Arkadaşa seslenek o zaman. Ne yazıyor? Mehmet Birol mu?
Yok ya beyaz. Ben ilk baş güzel sandım da değilmiş. on altı kuyruklu kelebek.
Telefon var mı?
Ne?
Telefon falan yaz.
Telefon şey numarası da var.
Tamam, arayalım.
Tamam hadi görüşürüz.
Mehmet Birol arkadaşımızın kuşu geldi. Arayalım mı?
İsmini niye veriyorsun amca?
Çekiyor lan. He?
Ararız da ismini niye verdin?
Niye?
Ne yapayım?
Milyonlarca Mehmet Birol vardır. Buralarda yakında belki birine sattı.
Yavru kuş ya. Mehmet.
Sizin yok mu tanıdığınız Mehmet Birol diye birileri burada?
Genelde soy isimden hani bulamam da isim olarak Mehmet diye biri yok. Mehmet. Ha bu şey de olabilir ha Mehmet. Mehmet Birol mu soy isimleri? Yok, Can olması lazım ya. Necati'nin akrabası var bir tane. Mehmet.
Baba tarafından akrabaysa soy ismi aynıdır.
Halaları oluyor herhalde ya.
Evet, iki kuşu da bantladık.
Yavrunun ayağı kanamış ya.
Hangisini? Yavrunun mu?
Ya işkence yaptım Murat gibi anasını satayım. Seni şikayet etsek içeri alırlar.
Oğlum ben ne yaptım ki?
Bir de o Acun'a da mı küfür ettirmiş?
Ben yakaladım kuşu.
Ne yapmış bakalım?
O bir sürü şey yapmış şerefsiz.
Vallahi dengesizmiş ya.
Gayet güzel yakaladık kuşu. Aramayalım mı arkadaşı? Bir tane daha mı var?
Dur arayacağız da şu beyaz kelebek bizim mi ki ya?
Hiç sizin gibi durmuyor.
Evet kırmızı buraya gidiyor.
Evet, üçüncü kaçak da geliyor. <laughs> Aa, onlar oraya inecek.
Onlarınmış ya.
Aleykümselam.
Yunus geliyor şimdi.
Ne yapayım Yunus geliyorsun?
Sana spiker işte.
<laughs>
İşte Karabela Ali de geldi.
Evet. Ali'ciğim iki tane kuş yakaladık. Sen de dün yakalamışsın önceki gün.
Arayın sahibini verin hemen.
Ben de öyle diyorum ama Serhat pek yanaşmıyor.
Vay!
Action olur oğlum işte.
Bak bak amcaoğlu orayı çek, kim geliyor?
Selamünaleyküm abi.
Aleykümselam.
Yunus koynunda kuş var gibi geliyor ha.
Hoş gelmedin.
Mardin yakalamış dedi, sana çekirdek aldım abi.
<laughs>
<laughs> Hadi yakalamışsın sana.
Abi. Parası neyse verelim Allah rızası için şuraya bir asansör yaptıralım.
Kelebe.
Nasıl bir asansör? Hüsam'ı arayın, Hüsam yapsın.
Dıştan takmalı asansör abi.
Calaskar, Calaskar.
Arkadaşlar yakaladığımız kuşun sahibi yazıyordu telefon numarası.
Kayıtta mısın sen?
Şimdi arayıp haber vereceğiz. Eğer yakınlardaysa kendisine iade edeceğiz.
Buyursun gelsin alsın abi.
Yalnız hakkını helal etsin, kuşun paçası kanamış.
Ya şey yapması. O önce de olabilir.
Ali sen şu kulaya bak. Kula nerede?
Tamam ben bakıyorum.
Tamam.
Ha, sen bak. <laughs> Ali diyor ki ben bakıyorum.
Sen oğlum çekiyoruz da şuraya gel.
Pardon. He,
Kafana göre takılma.
Verin abi kulağına.
Aa bak aşağıda uçuyor bak.
Gelsin onu bantlayayım, eşi gitti ya.
Bu ne?
Bence de.
O da yok yetişmiyor.
Nerimanların şey mi?
Açmıyor mu?
Süleymanları şey sat, sattırdım.
Adam açmadı, kapattı, bir kere çaldı.
Ben gönderdin mi onu? O o yüzden mi gitti mezata?
Müsait değildir o zaman.
Beş tane var.
Kaç paraya? Tamam abi.
Kaç tane satmış?
Beş.
Mehmet Bey, Mehmet'i aramıştım da daha önce. Evet. Bir de ne kaçırdığını bilmiyor musun? Bir tane yavru geldi. Sen nerede besliyorsun usta? Bağcılar mı? Ben Birlik Mahallesi'nde besliyorum da.
Bu kuşu birine vermişim ya oradan buraya.
Birlik Mahallesi'nde.
Ya oğlum lan şuradan Allah şey.
Karabayır. Evet aşağısı. Aşağı Karabayır. Bir tane Mardin yakaladık mavi. Evet. Evet.
Bak.
Normal koyu mavi.
Millette dalga geçiyor.
Kuyruklarını saymadım ben.
Millette dalga geçiyor.
Tamam sen Bağcılar me- şey meydanda mısın? Bağcılar'ın ne tarafında besliyorsun?
Kirazlı tarafındasın.
Vay.
Buranın arkası.
Ya bu koyu bir şey de yakaladım ama daha cik bu kuş.
Bu oradan buraya
Yani senin kümesinden mi gel? Evet daha yavru ufak.
oradan buraya sağlıklıyken dışarıda kaldıysa gelir. Zaten kuş bitmiş ya. Bu halde oradan buraya gelemez.
Tamam oldu.
Ne diyor Hacı abi?
Adam giden kuşu bilmiyor ki hangisi oldu.
O bence birine vermiştir. Yavru yumurta.
Kuşu istiyor mu istemiyor mu? Gel.
Başkan diyor sen diyor bana numarası şey resmini at da diyor. Bakayım diyor benim şey ona göre ben sana dönerim. Yani adam diyorum koyu mavi kuş kula gibi bir şey zaten. Şu kula gibi diyorum yani şey koyu mavi diyorum. Kuş ne öyle bir şey? Ha olabilir diyor dört beş tane kaçırdım diyor.
Toplu kaçırmış arkadaş.
Yani bir tane kaçırmadım diyor. Ne oldu? Lan kendi markam var. Hani bilmiyor musun yavru bir de ya.
dört beş tane hangisini yakaladım ben?
Bursa mıydı?
Kaç kuyruk derken onda her kuyruğa göre şey mi var? Irk mı var acaba?
<laughs> Ne bileyim diyor ki kaç kuyruk kaç taş kuyruk.
on beş kuyruk, on kuyruk, kuyruksuz.
Adam kolpa gibi geldi bana.
Fasoncu abi belli.
Az önce.
<laughs>
<laughs> Lan
O ben sana bir şey söyleyeyim mi?
Meslektaşlarınız
Dışarıya çalışıyor bunları. <laughs> Kendi...
meslektaşlarınız hakkında öyle konuşmayın lütfen.
<laughs> He? Yok kötü bir şey demedik ya.
meslektaşımız da ama şimdi adam
Kötü bir şey demedik.
Çok ilgisiz meslektaş.
bizden kaçan kuşu bilmeyiz mi?
Bu ne abi? Bu ne? Sizin kuş mu bu?
Evet bizim kula.
Kanatları eksik.
Kula.
Bulutların içinde görsem anlarım abi.
Evet. Kuşun sahibini aradık. Arkadaş pek ilgisi yok.
Berat abi yavru kelebeğimize ne diyorsun abi?
Ümidi kesmiş kuştan.
Karabaş ama.
He.
Duruma göre iade edeceğiz arkadaşlar.
Maşallah var. Harbi diyorum bak. Yani bir şey demez. Sakal makal bir yerindeydi kuşun.
İlk yavruya göre ikinci yavruyu çok güzel aldı. Çok, e, Berat da ben ona iki hafta önce gösterdim resmi. Daha küçük resmini gösterdim. Ben dedi bulmuşum sana dedi. Turan abi de diyor ki bizim Turan abi var, bu takımı sakın bozma diyor. Var abi dedim, ben de on on iki takım bunlara çapraz düşünüyordum. Zaten bir takım kelebek var dedim. <laughs> Neyle vuracağım dedim. <laughs>
<laughs> Sen bu takımı bozma.
Sanki bende yirmi tane kelebek var da bir çift kelebeğimiz var zaten.
Altı üstü bir çift kelebek var.
Sonra ne diyor? Harbiden var mı o kadar? Dedim abi bende bir çift kelebek var. Nereye koyacağım?
Sen ne diyorsun benim balkon sarayda dolu deseydin.
<laughs>
<laughs>
Adam nereden bilsin sende kaç tane var?
Ama balkonda besliyor. Kaç tane kuş olacak ki adam?
He, onu bilmiyorum.
Ya o ırktan bir takım var abi. Yani ilk...
Kelebek olarak bir, bir tek, bir tek takım onlar işte. Ulan sabah kuşlar hiçbir uçmadı ya. Hepsi çok dönüyor böyle. Fır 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 lan dedim.
Abi o aşağıda o Mardin'i kim uçuruyor ya? Halil'in kuşu mu o? Bizim verdiğimiz kuşlar.
Halil'in değil. Sizin verdiğiniz kuşlardan biridir.
Evet arkadaşlar, bir videoda tekrar buluşmak üzere.
Çünkü geliyor.
Hoşça kalın.
O Halil'in çalışacağı var.
Like atmayı unutmayın.
Oraya çok geliyor.
İzlediğiniz için çok teşekkür ediyoruz. Hoşça kalın.
Ya da bu.